Bunu da mı yaptın gerçekten?
Yapacağım tabii. Sen şuraya bir gel. Gel. Gel şuraya bir. Sen beni nasıl aldatırsın o adamla ya? Ki lan ben seni sevgilim.
Abi Reji.
Lan neyin param yok?
Niye yalan söylüyorsun ya?
Ya aldım anne, nasıl ya? Niye yalan söyleyeyim? Aldım 3 tane. Ya sen ne yapacaksın?
İstediğin hiçbir şey karşılayabilecek bir erkek değil.
Bak, benden iyisini bulamazsın.
Senden iyisi o şurada, şurada.
Aa, bulamazsın. Benden iyisi bulamazsın. Belki de yan kesiciye gelecek. Seni öldürse ne olacak?
Yani yan kesiciden farkın olduğunu mu?
Ha.
Ben size gelin gelmem zaten. Daha sen yanında diyorsun ki 18 yaşında kızmış. O tembellik diyorsun.
İstemiyorum.
Tamam, tamam. Tamam Mustafa, sakin ol. Halledeceğiz. Her şeyi bir sakinleşelim.
Namussuz bu abi. Bundan ne olur ya? Allah'a da namussuzun önüne gideni bu ya.
Sen benim arkamdan ne konuşuyorsun ya?
Ya ne ben sana mı söyleyeyim?
Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun?
Sen bir gel, gel buraya.
Ne alaka abi, ne oluyor?
Sen buraya bir gelsene.
Hayır, ne oluyor?
Gel gel şuraya bir gel, konuşacağız seninle.
Ne oluyor şu an?
Tamam bir
Şuraya bir gelsene.
Ne konuşması, ne oluyor, ne alaka
sakin olalım.
Sen bir gel.
ya?
Ben sana söyleyeceğim, gel buraya.
Mustafa Bey bir sakin olalım.
Sen gel şuraya da.
Damla Hanım,
Siz kimsiniz abi, ne oluyor?
Gelinimi Test Et programına hoş geldiniz.
Ne test etmesi?
Biraz önce yaşadığınız kafenin içindeki olay tamamen kurguydu. Aslında şu anda Mustafa Bey programımıza başvurdu annesiyle birlikte.
Bunu da mı yaptın gerçekten? Bunu da mı yaptın yani?
Yapacağım tabii. Sen şuraya bir gel. Gel. Gel şuraya bir.
Birazcık...
Sen beni nasıl aldatırsın?
Ya?
Aldatamazsın
Bir dakika, bir
Sen
sen beni. Sen beni
dakika, bir dakika.
kimsin? Sen kimsin?
aldatamazsın.
Mustafa Bey bir
Aldatamazsın.
Sen
saniye sakin olun.
Nasıl ben kim lan?
kimsin ya?
Ben seni
Bana
Abi
sevgilim.
yok.
Reji,
Lan neyin param yok?
Sen kimsin?
tamam.
Sen nasıl ben kimim?
Mustafa Bey bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Aldatamazsın. Aldatamazsın. Hayır, aldatamazsın.
Aldattı.
Bak beni aldatamazsın.
Abi beni bir dinler misin Mustafa Bey?
Lan her şeyimi aldım sana, her şeyi aldım. Kırmızı 3 tane ya.
Abi bir yardım eder misiniz Reji? Bir yardım et abi.
Sen beni nasıl aldatırsın ya?
Bir yardım etsene.
Aldım tabii. Beni aldatamazsın.
Yardım et abi, tutamıyorum, bir yardım etsene ya.
Lan aldım, getireceğim, aldım.
Ya bırak kamerayı, bırak, bırak, bırak.
Getireceğim. Aldım.
Gelinimi Test Et'in yeni bölümüne hepiniz yeniden hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde ortalık karışmıştı. Mustafa çıldırmıştı. Damla stüdyomuza geldi. Biraz farklı geldi. Ozan diye bildiği Namık arkadaşımızla geldi. Olaylardan haberi yoktu. Biraz önce ortalık burada karıştı ama herkesi sakinleştirdik. Reji ekibimiz. Bu arada kameranın arkasında çalışan tüm ekibimize de bir like, bir abone ol istiyorum. Çünkü az önce burada yaşanan kamera kaydı dışındaki olayları görseydiniz gerçekten zaten şu anda abone olup like atardınız arkadaşlar. Ortalık çok pis karıştı. Mustafa abi yaklaşık bir yarım saat önce ortalığı yıktı. İki tane kameramız kırıldı.
Sağ olsun, canı sağ olsun. İki tane <laughs> kameramızı kırdı. Olsun, sakinleştirdik. Annemiz zaten sakin. Annemiz kararından dönmüyor. Ben olmaz diyorum. Ben olmaz dersem de olmaz diyor. Damla geldi. Damla'yı da sakinleştirdik. Ben şu anda burada sizden tek istediğim yüzleşmeniz ama doğru bir yüzleşme. Yani kavga ederek bir yere varamayız. O yüzden doğru bir yüzleşme istiyorum. Mustafa Bey, Damla Hanım ve Ayten Hanım burada güzel bir yüzleşme yaşayalım ve evlerimize gidelim. Bakalım neler olacak.
Aynen.
Damla, önce sana sormak istiyorum. Ne söylemek istersin bu yaşanan olaylarla ilgili?
Yani ben zaten bundan ayrılmak istiyordum. Ekmeğime yağ sürdünüz. Çok da iyi oldu. Hepinize de çok teşekkür ederim.
Yani sen zaten ayrılmayı düşünüyordun.
Evet.
Ayrılamazsın benden.
Niye ayrılamam?
Ayrılamazsın ya.
Sen kimsin abi? Niye ayrılamam?
Ben Mustafa'yım, sen kimsin?
Damlayım ben de. Sen kimsin?
Ben de senin sevdiğin erkeğim.
Ben seni sevmiyorum canım.
Seviyorsun sen beni.
Param var sandım. O da yokmuş. Artık hiçbir şeyini sevmiyorum.
Var. Nasıl yok ya? Kim diyor benim param yok ya?
Nerede abi? Ne bana bir çanta aldın, ne bir şey aldın, ne arabam var, ne bir şeyim var.
Var param, nasıl yok? Var param var.
Ben gidiyorum günde 12 saat garsonluk yapıyorum.
Var param. Param var. Tamam param var.
Nerede paran?
Var param. Alacağım ben sana, var.
Nerede paran?
Bankada da var, alacağım.
Alacağım, bineceğim. Vallahi var lafla aşkın değilim ben senin.
Tamam alacağım. Çıkalım şuradan alacağım. Aşkım çıkalım şuradan alacağım. Ya aşkım alacağım diyorum, alacağım.
Mert Bey, lafla peynir gemisi yürür mü?
Ya alacağım diyorum, Mert Bey niye inanmıyor ya?
Ben ikinizin arasına girmek istemiyorum. Çünkü benim yaptığım yorumla bütün gidişat değişebilir. O yüzden yorum yapmak istemiyorum. Ben sadece şeyi merak ediyorum. Damla Hanım, siz paran yok falan dediniz. Mustafa Bey biraz önce bir iki tane aldığını, daha sonra da üç tane araba aldığını iddia etti.
Evet.
Böyle
Yani her saniye arabanın sayısı yükseliyor canım. Birazdan da 4 tane aldım der o zaman.
Ya alacağım diyorum, alacağım, aldım.
Alacağım diyor şimdi de.
Ya aldım aldım.
Nerede?
Ya sen ne yapacaksın? Aldım, sürpriz yapacağım belki.
Ben niye metrobüse biniyorum? Ben niye metrobüse biniyorum?
Tamam sen beni arasan desen ki arabamı yolla, arabanı yollayacağım.
Ben Sözleşmeden ta Zincirlikuyu'ya kadar niye metrobüslerle gidiyorum?
Tamam aşkım sen bana demiyorsun ki gel beni al.
Ben senin aşkın değilim. Ben senin aşkım diyorum.
Aşkım sen bana demiyorsun ki gel.
Ay, lütfen Mert Bey bana aşkım demesin. Ben aşkı değilim.
Mert Bey ben aldım diyorum ya.
bir dakika, ben şimdi Mustafa abi ben anlamadım.
Ben kimsenin aşkı değilim.
Sen araba aldın mı almadın mı?
Abi aldım diyorum, aldım aldım.
Sen araba aldın.
Niye bu inanmıyor anlamıyorum. Aldım diyorum ya.
Bir dakika.
Nerede araba?
Kaç tane aldın?
Abi 3 tane aldım. Vallahi aldım ya.
3 tane şu an araba hazır.
3 tane aldım.
Ayten abla aldı mı araba?
Mustafa nerede arabayı?
Vallahi aldım anne, yemin ederim aldım ya.
Ya söyle bu.
Ya yemin ederim aldım ya. Beni terk etmesin ya, ne olur söyle ya Allah için ya.
Ya ben şimdi bu konuda dediğin gibi yorum yapamam. 3 tane araba aldım.
Allah billahi Mustafa niye yalan söylüyorsun ya?
Ya aldım anne, nasıl ya, niye yalan söyleyeyim, aldım 3 tane.
Ben niye görmedim?
Ya sen ne yapacaksın kardeşim, ben kredi çektim aldım ya.
Hadi sen. Ya git.
Allah Allah, ben kredi çektim abi bunun için ya.
Ya gizli aldı şu an.
Evet gizli aldım, kredi çektim gizli, annemden gittim gizli kredi çektim. Gittim 3 tane araba aldım abi ya.
Krediyi de önüne gelene veriyorlardı zaten. Her banka kapıdan geçene böyle gel sana kredi vereyim diyordu zaten.
Ya aldım kredi, aldım aldım, çektim, senin için çektim, ödüyorum ben yavaş yavaş.
Sen kimsin banka sana kredi verecek ya? Sen kimsin?
Ya ben Mustafa'yım, Mustafa. Senin sevgilinim.
Bankacıya da öyle mi dedim? Ben Mustafa'yım, Mustafa mı dedim?
Evet Mustafa'yım dedim.
Ha bankacı da al o zaman kredi dedi verdi değil mi?
Evet verdi, niye vermesin? Ben sevgilim için her şeyi yaparım. Sana diyorum aldım araba.
Mert Bey ben daha fazla muhatap olmak istemiyorum.
Ya araba aldım diyorum sana, niye inanmıyorsun? Araba aldım.
Kimin üstüne aldın? Nerede aldın? Aldın demeyle alınıyor mu?
Aldım, senin üstüne aldım.
Trendyol'dan mı araba alıyorsun sen?
Senin üstüne aldım aşkım, senin üstüne aldım.
Peki ben bir şey diyeceğim. Araba alsa...
Ya niye yalan söylüyorsun Mustafa?
Ya aldım hani, niye yalan söyleyeyim ya?
Ya şimdi programın seyri değişti açıkçası.
Nasıl onu ödeyecek? Kredi nasıl ödeyecek?
Ya ben ödeyeceğim ya, sen ne yapacaksın Allah Allah. Ben ödeyeceğim, ben bu zamana kadar kaç tane kredi ödedim ya. Bunu mu ödeyemeyeceğim? Bunu kredisini mi ödeyemeyeceğim arabasını? Allah'ını seversen ya.
Valla ben hayretler içerisindeyim. Bundan önce kaç bölüm daha çektik biliyorsunuz. Siz de izlemişsinizdir. Gerçi bu kaçıncı bölüm? Kaçıncı bölüm paylaştık şu anda bilmiyorum ama şu an programın gidişatı bambaşka oldu. Şimdi normalde kaynanalarımız gelinini test etmek için bize başvurur. Biz gelini test ederiz ve gelin aldattıysa kaynana tarafı, damat tarafı gelini istemez. Ama burada bambaşka bir durum var. Gelinimiz şu anda yanlış anlamayın Damla Hanım ama aldatmış konumundasınız. Ama şu an siz istemiyorsunuz, Mustafa istiyor. Yani program komple değişti. Nasıl bir aile?
Ya aldatsa da seviyorum abi onu ya.
O zaman bu programa niye başvurdun?
Abi ben bundan ayrılmamak için başvurdum. Ayrılmamak için. Ayrılıyor benden, ne yapayım?
Yani
İşim bitiyor benim. İlişkim bitiyor.
peki 3 tane araba almış olsa. Şimdi çok garip oldu. Ben normalde bu tarafa sormam lazım. Hani affeder misin falan gibi bir şey. 3 tane araba almış olsa affeder misin?
Yani araba almış olsa affederim tabii.
Alacağım.
Alacağım. Evet, şu anda Mustafa'nın araba almadığı ortaya çıktı. E niye bir önceki bölümde de 3 tane araba aldım dedin?
Abi sürpriz yapacağım abi. Sürprizi bozmak istemiyorum. Belki sürpriz yapacağım.
Vallahi Damla burada. Damla'yla konuş.
Ben sürpriz yapacağım diyor.
Anne zaten hiç istemiyor. Ben buradan görüyorum.
Vallahi ben bunu almadan gitmem diyorum abi. Ben her şeyi alacağım ona. Gidelim pasta ısmarlayacağım çıkışta büyük.
Ne pastası ya? Çocuk muyum ben? Bir de lollipop al.
Ya pasta yiyeceksin aşkım, daha ne istiyorsun?
Ne pastası? Ben pastayı zaten kendi paramla yiyeyim.
Pasta alacağım. Tamam ne istiyorsan onu yiyelim o zaman çıkışta, söz vallahi.
Ben istediğim her şeyi yiyebiliyorum çok şükür. Benim kendi gelirim var.
Tamam ne istiyorsun benden onu söyle, alacağım.
Sen istediğim hiçbir şey karşılayabilecek bir erkek değilsin.
Karşılayacağım.
Hiçbir şey karşılayabilecek bir erkek değilsin.
Ben karşılarım. Ben karşılarım. O adam karşılayacak mı?
Rüyanda belki karşılarsın.
O adam karşılayacak mı?
Başkasını bulurum, yenisini bulurum.
Aha tabii tabii.
Gencecik güzelim kızım benim için bir sürü erkek buraya.
Aha bulursun. O adam karşılayamaz, benim aldıklarımı alamaz sana.
Tamam başka erkek bulurum.
Bulamazsın. Benden başkasını bulamazsın.
Nerede bulursam bir şöyle yürümem yeter benim caddede ya.
Bulamazsın. Bulamazsın.
Genceciğim güzelim.
Benden iyisini bulamazsın.
Sen de neyse o gırla gırla.
Aa bulamazsın. Benden iyisini bulamazsın. Belki de yan kesiciye gelecek. Seni öldürse ne olacak?
Yani yan kesiciden farkın olduğunu mu düşünüyorsun? Yan kesiciden en azından cebinde parası vardır.
Ha, evet. Ben en azından ünlüyüm, tanınmış adamım. O adamı tanımayan etmiyor.
Nerede ünlüsün? Nerede ünlüsün?
Ben Seda Sayan'a çıktım, doğum günü videoları çekiyorum.
Nerede ünlüsün? Seda Sayan da diyorsun ki 18 yaşında kızmış. Oo tembellik diyorsun. Bu mu güzel bir şey?
Evet tamam ben onun rol icabı diyorum.
Bu mu güzel? 18 yaşındaki kıza göz dikmek mi güzel bir şey?
Ben rol icabı diyorum aşkım, rol icabı.
Ben başlarım rolüne ya, istemiyorum Mert Bey.
Ya aşkım vallahi rol icabı diyorum.
Lütfen, lütfen.
Vallahi aşkım rol icabı diyorum.
Mert Bey, lütfen.
Mert Bey ya şuna bir şey söyleyin ya.
Şimdi ben
Mert Bey.
Mert Bey şuna bir şey deyin ya.
sakin olalım.
Benim kafam kapat.
Ya ne istemiyor anne ya, dur ya. Ben burada sevgilimden ayrılıyorum. Benim iş bitiyor.
Ben senin sevgilin değilim, eski sevgilim diye bahsediyorum.
Sen ne diyorsun? Hayır, sen benim sevgilimsin hala.
Değilim abi.
Hayır sevgilimsin.
Ben kimsenin sevgilisi değilim.
Benim sevgilimsin sen.
Değilim.
Sevgilimsin.
Değilim.
Ortalık çok pis karıştı.
Sevgilimsin.
Değilim.
Sevgilimsin.
Değilim.
Bak sana bir tane telefon aldım bir tane de.
Ortalık çok kötü karıştı.
Daha sıfır yeni aldım ha.
Şu an canlı canlı telefon
iPhone bile değil Allah aşkına Mert Bey alır mısınız ya?
Ya ne ya, bunu aldım, daha ne yapayım, ben de iPhone alacağım.
Mert Bey.
Vallahi bir tane de iPhone alacağım.
Mert Bey lütfen.
Bir tane de iPhone alacağım.
program neler oluyor şu an?
Ne ya?
Ya her şeyi aldım sana, telefon da aldım.
Telefon da aldım.
Tamam.
Ha Mert Bey telefon da aldım.
Tamam.
Daha ne yapayım ben ya?
Tamam. Tamam.
Gittim sıfır telefon aldım ya.
Sakin ol. Bak.
Seni seviyorum ya. Terk etme beni ya.
Ben seni sevmiyorum.
Ya vallahi ben seni seviyorum ya.
Ben seni sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Ben seni sevmiyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Tamam.
Ben
Ya ben bir şey unuttum ya. Mert Bey şunu gidip alabilir miyim ya?
Ne Ne?
Aklıma şimdi geldi ya. Ben bir çıkayım geleyim ya.
Ne unuttun ya?
Bakıyor, bakıyor.
Bir şey.
Neyi unuttu? Mustafa şu an gitti arkadaşlar. Mustafa kamera arkasına gitti. Arkada bir şeyler oluyor. Ne olduğunu anlamadım. Sen istemiyorum diyorsun. Sen
Ters taktın, ters ol, ters ol.
Ben papyon takmayı unutmuşum da.
Ters ol, ters.
papyonu zaten hala unutmuş gibisin takmayı. Dur ben düzelteyim. Ben düzelteyim.
Ya zaten arkadaşla takacaktım, unutmuşum, şimdi taktım.
Arkadaş kim taktı bu papyonu sana? Sen papyonu niye takıyorsun?
Her şey onun için, daha ne olsun. Damla için her şey ya. Bak sen papyon taktım.
Senin için papyon takıyor.
Daha ne yapayım?
Daha ne yapsın?
Sana ev de aldım.
daha hiçbir şey yapmasın artık gerçekten.
Ev aldım, ev.
Evde mi aldı?
Ev de aldım.
Evde almış.
Gelsin hemen götüreceğim. La aldım ya, 3+1 ev aldım ya.
Allah aşkına Mert Bey.
Hadi gidelim kalk. 3+1 ev aldım.
Nereden aldın evi?
Ha sen ne yapacaksın? Benim arkadaşım var, emlakçı aldı.
Nereden aldın evi? Nereden aldın?
Esenyurt'tan hadi kalk.
Esenyurt'tan ev almış konuşuyor Allah aşkına Mert Bey ya.
Esenyurt'tan aldım, daha ne istiyorsun ya?
Kendin otur orada.
Sıfır ev aldım.
Kendin.
Tamam Beylikdüzü'nden alacağım, hadi kalk.
Ay kendin otur oralarda.
Beylikdüzü'nden de alacağım. Ya nereden istiyorsun o zaman?
Beylikdüzü'nün villa alacağı yerde Esenyurt'tan 3+1 ev almış.
Tamam Beykoz'dan villa alacağım Mert Bey, onu da alacağım. Yeter ki evlensin.
Mert Bey Allah aşkına.
Mert Bey vallahi alacağım ya, ayrılmak istemiyorum.
Tamam ya, ben şimdi aranızdaki duruma yorum yapamam.
Tamam Beykoz'dan alacağım.
Ben burada yüzleşip bir orta yol bulmanızı istiyorum açıkçası ya.
Söz. Beykoz'dan ev alacağım aşkım hadi.
İstemiyorum Mert Bey. Yeter artık yani.
Vallahi alacağım.
Peki bir şey diyeceğim. Bu kadar olayın arasında siz ne diyorsunuz? Ben onu merak ediyorum asıl. Yani Mustafa diyor ki illa da olacak, illa da olacak. Ben sana ev de alacağım, araba da alacağım, arsa da alacağım, onu da alacağım, bunu da alacağım.
Olmaz, istemiyorum.
Niye?
Ev de almıyor, araba da almıyor. Yok.
Ev de yok, araba da yok, olmaz.
Evet, istemiyorum.
E peki evsiz, arabasız her türlü ben kabul ederim dese Damla yine mi olmaz?
Olmaz.
Peki bunun sebebi ne? Niye olmaz?
İyi oğlum aldattı, eline dokundu.
Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Yani ben zaten istemiyorum.
Ben de kaçırırım.
Abla.
Senin gibi benim gelin olamaz.
Ben size gelin gelmem zaten.
Zaten sana ev de veremem ve araba da alamam ya. Ben ev alacağım, sen her bulduğunu eve getireceksin. Olmaz ya.
Yani ne demek oluyor bu Mert Bey Allah aşkına?
Oğlumla yani sen aldatıyorsun yani. Aldatmak bir şey yani.
Ne iması yapılıyor burada Allah aşkına lütfen.
Yani şimdi Damla Hanım, ben de bu konuda fazla yorum yapamıyorum çünkü
Gördük, orada izledik zaten seni.
evet biraz önce yaşanan...
Aldatıldı ya, aldattı Mustafa yani. Gördük yani, izledik yani.
İyi yaptım. Keşke de daha çok aldatsaymışım.
O zaman da herkes gelin yoluna.
Ha, aldatamazsın beni, mümkün yok. Ben böyle istiyorum hani bacaklar gözüksün açık. Ben böyle seviyorum karımı.
Ben istemiyorum Mustafa. Herkes laf atar, herkes bakar ona. Ben istemiyorum.
Ne alaka, her açık giyinen kadına herkes bakıyor mu?
Ya illa kapalı mı olacak ya?
Bakıyor, ben bilmiyorum.
Ya bakma.
Açık giyinen kadınlar orospu mu oluyor yani? Ne demek oluyor bu?
Orası değil, ben istemiyorum ya açık.
Ha ben istiyorum.
Ben zaten istemiyorum size gelin gelmeyi.
Vallahi ben istiyorum seni almayı.
İstemiyorum.
Ben istiyorum seni.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum seni.
Ben istemiyorum.
Ya istiyorum seni ben.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Annem istemese de ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Şu an kahkahalar
Ben istiyorum.
Ben
Ya programın
Ben istiyorum.
istemiyorum.
İstiyorum.
15 dakikası
İstemiyorum.
İstiyorum.
İstemiyorum.
İstiyorum.
İstemiyorum Mustafa'yı.
Ben istiyorum anne, Allah Allah. Ben istiyorum ya.
Ben istemiyorum.
Ben evleneceğim. Annem evlenmeyecek ki.
Sen alıyorsa ben sana reddediyorum. Ev yok, araba yok. Hiçbir şey yok.
Tamam verme ya, sıkıntı yok. Ben aşkımı her şeyi alırım ya. Problem yok. Benim araba alacak param da var, ev alacak param da var anne. Ben alırım o hanımefendi her şeyi.
Zaten sen ev yok zaten. Evin var zaten.
Evim var zaten benim.
Yani boşuna tartışıyorlar şu an. Ben zaten bu aileye gelin varmayacağım.
Tamam hadi gel Sultanbeyli'ndeki eve gidelim. Hadi kalk.
Mustafa da maşallah.
Ev çok bende.
Sultanbeyli'nde, Esenyurt'ta, Beylikdüzü'nde, İstanbul'un dört bir tarafında evi var.
Her yerde.
3 tane araba.
Aynen.
Oralarda ev olmasa da olur Allah aşkına. Saydığı semtlere bakın. Esenyurt diyor, Sultanbeyli diyor.
Niye ya? Esenyurt güzel değil mi? Sultanbeyli niyine gelmiyor?
Çok güzel. Türkiye'mizin incisi Esenyurt.
Niye ya? Nerede? Tamam nereden istiyorsan oradan alalım. Hadi kalk gidelim alalım.
Ay hiçbir yerden istemiyorum yeter.
Kalk gidelim alalım.
Nereden evin olsun isterdin?
Ben yani Beykoz'dan villa isterdim.
Tamam alacağım abi. Beykoz'dan villa da alacağım. Yeter ki evlensin.
Beykoz hiç ben sevmiyorum ki.
Beykoz'dan villa.
Vallahi ben alacağım. Beykoz'dan villa da alacağım. Hadi gidelim. Ben alacağım. Parasını neyse vereceğim.
Ben sevmiyorum Beykoz'u da bilmiyorum.
Anne ben alacağım ya.
Anneniz Beykoz'u sevmiyormuş ama şimdi nasıl olacak?
Ya ben zaten bu aileye gelin gitmem.
Tamam alacağım abi. Ben de diyorum Beykoz'dan alacağım.
Ama diyor gelmem diyor. Ben alsam da gelmem.
Tamam anneme başka yerden alırım. Ona Beykoz'dan alırım.
O da gelse ben almam ya.
Ya alma anne, ben alırım.
Gelse ben almam dedi.
Ben alırım anne, sen al alma.
Evet.
Ben evleneceğim. Sen evlenmeyeceksin.
Buna ya boş ver.
Ya ben Beykoz'dan alacağım ev. Ben seviyorum.
Ben istemiyorum.
Hani ben istiyorum Damla'yı. Ben alacağım ev.
Yani siz bir kere şekilci bir insansınız. Açık giyinenleri ötekileştiriyorsunuz.
Kızım bizim adetimiz böyle yani. Kapalıyız hep adetlerimiz böyle. Yani bizim böyle bir açık ailede yok yani bizim aile.
Açıklar namussuz mu oluyor yani?
Yok ya. Bilmiyorum, herkes kendine göre ya.
Ben de sizin aileyi kabul etmem zaten.
İyi, tamam. Herkes kendine göre. Senin de giymeyi tarzını öyle diye.
Yani ben giyinmeyi biliyorum gayet.
Damla sen çıplak çıkacaksın.
Giyineyim gayet. Ben giyinmeyi de bildiğimi düşünüyorum.
Ben şalvar giyeceğim gelinime. Şalvar giyeceğim.
Bulurlar umarım.
Ben böyle bir gelin istemiyorum.
Ben de bu aileye gelin gitmem zaten.
Ben onu seni seviyorum. Benimle evlenir misin?
Hayır tabii ki ben seni sevmiyorum.
Ben seni seviyorum.
Mert Bey Allah aşkına ya.
Şu an canlı canlı bir evlilik teklifine şahit oluyoruz.
Yüzük alacağım sana.
İstemiyorum.
İstiyorum seni. Ne olur terk etme.
Ben istemiyorum Mert Bey Allah aşkına.
Vallahi Mert Bey istiyorum ya.
İstemiyorum.
Vallahi ben istiyorum Mert Bey. Yemeğe götüreceğim. Sen annemi boş ver.
Damla Hanım, ben
Anlamıyor yani. Gerçekten laftan anlamıyor.
Ya niye ya, Allah Allah.
bir şey şans veremez misin?
Veremem.
Son bir şans.
Ben de şaşırdım ama
Son bir şans ne olur.
İstemiyorum.
Ya tamam her şey güzel olacak. Ne olur beni affet.
İstemiyorum.
Tamam vallahi her şey güzel olacak.
Ben artık senden soğudum ve sıkıldım. Seni istemiyorum hayatımda.
Ya ben ya olacak, her şey olacak vallahi. Ne olur ne olur bak.
İstemiyorum.
Bir şanslar olacak vallahi olacak.
Yok sana şans falan.
Mert Bey vallahi olacak ya. Son bir şans versin.
Mert Bey istemiyorum lütfen ya.
Bir şey diyeceğim. Peki o zaman madem istemiyordunuz niye sevgili oldunuz daha önce?
Sen beni niye terk ediyorsun? Ben onu anlamıyorum ya.
Terk edilmeyi hak ediyorsun çünkü.
Ya ben hak etmiyorum. Seni seviyorum.
Hak ediyorsun.
Bak seni çok seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Vallahi seviyorum seni.
Ben sevmiyorum.
Tamam ben seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben yatamıyorum gece.
Yatma o zaman.
Yatamıyorum.
Yatma.
Vallahi yatamıyorum ya.
Yatma.
Tamam yatamıyorum diyorum ben zaten.
Yatma.
Yatamıyorum.
Mert Bey anlamıyor.
Damla ben seni seviyorum. Çok aşığım. Evleneceğim seni.
Ben seni sevmiyorum.
Damla.
Bırak beni.
Seviyorum.
Sevmiyorum.
Ya Mert Bey istemiyor beni.
Tamam, tamam. Tamam Mustafa, sakin ol. Halledeceğiz. Her şeyi bir sakinleşelim. İyi misin?
İyi değilim.
Abi ben üzüldüm ya. Gerçekten. Damla Hanım.
Yani üzülmeyi hak ediyor.
Çok seviyor ama yani. Tamam Mustafa, sakin ol.
Sevebilir.
Sakin ol.
Evlendirin beni Mert Bey ya. Vallahi ben seviyorum bunu ya.
Son bir şans.
Yok şans falan. Tükendi şanslar.
Ya ne olur bir şans versen ya.
Yok şans.
Bir şans ya, bir şans.
Şu anda program evlilik programına döndü. Bambaşka bir boyuttayız. 5. boyutu da açtık şu anda. Damla Hanım siz yok diyorsunuz. Sen seviyorum diyorsun.
Ben devam etmek istiyorum.
Annemiz zaten ben istemiyorum, kapalı istiyorum diyor. Başka birini bulalım. Olmaz.
Yok olmaz. Ben bunu aldatamam. Gül koklayamam üstüne. Benim kitabımda yazmıyor öyle şey. Anne ben bunu istiyorum. Ne diyorsun?
Ben istemiyorum.
Ya ben istiyorum anne. Sen istemiyorsun da ben istiyorum. Ben evleneceğim.
Sen istemiyorsun, ben yok gitsin.
Yok anne ben istiyorum ya. Yok yok ben istiyorum.
Sen istemiyorsun.
Ben istiyorum anne, Allah Allah.
Sen
Tamam ben istiyorum.
o istemiyor.
Tamam ben istiyorum anne.
İstemiyorsun.
Tamam ben istiyorum anne. Sen ne dersen de evleneceğim.
Tamam git al Mustafa ben.
Tamam sıkıntı yok, ben evlenirim, problem yok.
Şunlara bak ya, kimse benim fikrimi sormuyor. Anası diyor ben istemiyorum, oğlu diyor ben istiyorum. Benim fikrimi soruyor musunuz?
Yok sana fikri sormaya gerek yok.
Ya ne demek oluyor bu sana fikrini sormaya gerek yok? Al o zaman kendi başına evlen.
Yok. Ya ben istiyorum seninle evlenmek. Nereye gidiyorsun ya?
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Anlamıyorsun. Ne laftan anlıyorsun ne bir şeyden anlıyorsun. Mustafa Türkçe konuşuyorum.
Tamam ben. Tamam istiyorum. Ben istiyorum.
İngilizce mi konuşayım illa?
Tamam ben istiyorum seni.
Şimdi sen
I can't speak English. I don't wanna you.
Sen bunları benim isteyeceğimi mi zannettin? Bunların hepsi numaraydı zaten. Sen beni bir kere aldattın lan şerefsiz. O adamla aldattın.
Göreceğiz 2 ay sonra telefon aramalarını.
Tamam görüşürüz.
Arayacaksın beni.
Ben seni aramam merak etme.
Beni daha çok arar. Beni daha çok ararsın sen.
Merak etme aramam.
Ararsın. Çok ararsın.
Merak etme aramam. Ya bu ne ya bu abi karaktersiz ya bu şerefsiz, bundan bir şey olmaz abi bırak ya. Gitsin giderse gitsin.
valla deminden beri sen
Ya yok abi ben şimdi aklım başıma geldi. Bundan hiçbir şey olmaz abi. Bu bulaşık bile yıkayamaz ya. Bırak Allah'ını seversen ya. Namussuz bu abi. Bundan ne olur ya Allah'ın seversen. Namussuzun önüne gideni bu ya.
Sen benim arkamdan ne konuşuyorsun ya?
Ya ne ben sana mı söyle?
Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun?
Aa!
Damla gitme, seni seviyorum.
Abi ben anlamıyorum. Ben gerçekten bir seviyorum diyorsun, bir sevmiyorum diyorsun.
Seviyorum. Abi seviyorum ya, seviyorum.
Ben
Ben seviyorum. Gideceğim.
abi tamam.
Vallahi gideceğim.
Mustafa abi yine gitti. Damla yine gitti.
Seviyorum.
Benim kafa var Allah bak. Programın sonuna geldik. Yani ben anlamadım. Mustafa bir seviyorum dedi, bir sevmiyorum dedi. Açıkçası hiçbir gelinimiz hakkında yorum yapmadım ama Damla aldattı. Normalde bu programda aldatan af diler. Bizde tam tersi oldu. Damla yok kardeşim ben istemiyorum. Ben zaten seni sevmiyorum dedi. Apaçi Mustafa da yok illa ya benimsin ya kara toprağın dercesine Damla'nın peşinden gitti. Şu an çıktılar. Neredeler hiç bilmiyorum. Annemiz zaten kahroldu. Annemiz zaten gelini istemiyor. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir röportaj bölümümüz olacak. Bakalım finalde gelinimiz, kaynanamız ve Apaçi Mustafa neler söylemiş. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Burada en çok zarar gören ben oldum.
En çok zarar gören biz olduk. Hakarete uğradık. Oran biz oldu zaten. İyi ki de olmadı.
En çok zarar gören ben oldum. Tabii bayana bir şey olmadı ama yine de seviyorum. Zarar görmeme rağmen seviyorum. Hala da seviyorum.
Yani izleyicilerimizin beni haklı bulacağını düşünüyorum. Haklının yanında olsunlar.
Sevgilim vardı, beni aldattı, gördünüz. Ben hala seviyorum ve hala aldatsa da seviyorum. Ben ayrılmak istemiyorum bu kızdan. İyi bir kıza benziyor. Ben istiyorum baba, aldatsa da seviyorum ya. Ayrılmam ben.
İkinci bir şans asla mümkün değil.
O ne kadar şey yapsa da o beni affeder ya. Ben onu ikna ederim.
Normal kız bulmadı ki. Hep ona bize olmayan gelinler getirdi bana. Olmayan gelin getirdi bana bırak.
Buradan çıktığımda ilk yapacağım şey yeni birini bulmak olacak.
Zaten öyle bir gelin istemiyordum. Bize göre gelin değil, ailem yakışmaz. Gitsin, kim bulur bulsun. Bizden uzak Allah yakın olsun.
Yani o attığı tokat zaten beni benden aldı. İsterse 1000 tane tokat atsın, umurumda değil. O evi de alırım ona, problem yok.
Parasız erkeği sadece annesi sever.
Ve defa hallattı bize göre yani. O açık saçık, dövmeli bize göre değil yani. İyi ki de ayrılmış yani.
Keşke söylemeseydim dediğim hiçbir şey yok. Keşke daha fazlasını söyleseydim. Yani bir daha parasız erkeklere şans vermemem gerektiğini öğretti. Bu benim için yeni bir başlangıç.
Hem arkadaşlar buradan izleyiciler, beni izleyen arkadaşlar beni izleyin, takipte kalın ve şu bayanla artık beni evlendirin diyorum. Artık evlenmek istiyorum baba. Evlenmese bir kız arkadaşım olsun yani. Kız arkadaşım olsun bu artık. Yani zaten kız arkadaşım da yani aramız limoni. Bize düzeltin baba aramızı ya. Vallahi ben de sıkıldım ya.